MeToo hareketini hatırlıyor musunuz? Çok yakın zamanda dünyayı kasıp kavuran bir sosyal ayaklanmaydı. Oyun sektörünün sinema sektörünü 2010'larda sollamaya başlamasının ardından eğlence sektöründeki güç dengeleri bir hayli değişti. Güç maalesef her şeydir. Sinema sektöründeki iktidar gücü para sahiplerinin tekelinde olduğundan yetenekli insanların çabalarının nafile olduğunu biliyoruz. Bazı festivallerde ödül almanın belli formülleri var mesela. Bu formüller de iktidar yalakalığı yapmaktan geçiyor. Tabi burada bahsettiğimiz iktidar Oscar ya da Golden Globe gibi oluşumlarda Yahudilerin iktidarı.
Well done, Winslet. I told you, do a Holocaust movie, the awards come, didn't I? See?
Ricky Gervais'in bütün sinema sektörüne giydirdiği o konuşmaları hatırlarsınız.
For you. Look, talking of all you perverts, it was a big year. It was a big year for pedophile movies. Surviving R. Kelly, Leaving Neverland, Two Popes. Shut up. Shut up. I don't care. I don't care.
Bu videoda bahsedeceğim en skandallı yönetmenlerin hepsi Yahudi. Kasıtlı olarak kitleleri birbirlerine kırdırma gibi bir amacım yok. Ben barış yanlısı bir insanım. Listeyi özellikle Yahudi inancına mensup insanlardan seçmedim. Siz de kendi araştırmalarınızda aynı ortak noktayı görebilirsiniz. Her neyse. Biz MeToo hareketine geri dönelim. MeToo hareketiyle birlikte birçok kadın kendi yaşadığı cinsel T'leri gazetecilerle ve kamuyla paylaşmaya başladı. Bu durum iktidarı ellerinde tutan ve uzun yıllardır kadınları sömüren güç sahiplerinin gözler önüne serilmesine sebep oldu. Artık kimse sessiz kalamazdı. Bu olayın patlaması ise Harvey Weinstein skandalları yüzündendi. Harvey Weinstein'i bilmiyor olabilirsiniz. Yine de Miramax yapım şirketine aşinasınızdır. Kardeşi Bob Weinstein ve Harvey Weinstein bu şirketin kurucusu. Harvey Weinstein Yahudi asıllı bir film yapımcısı olarak onlarca filmin yapımcılığını üstlendi ve akademi ödüllü bir adam. Ekim 2017'de The New York Times ve The New Yorker bir düzineden fazla kadının Weinstein'ı kendilerine cinsel TA'da bulunmak, saldırmak veya T etmekle suçladığını bildirdi. Film endüstrisindeki diğer birçok kadın da daha sonra Weinstein ile benzer deneyimler yaşadığını bildirdi. Weinstein bu iddiaları reddetti. Bu iddialar sonucunda Weinstein yapım şirketinden kovuldu. British Academy of Film and Television Arts'tan uzaklaştırıldı ve Academy of Motion Picture Arts and Science'dan atıldı. Weinstein ayrıca Amerika Yönetmenler Birliği'nden de istifa etti ve desteklediği siyasetin önde gelen isimleri tarafından kınandı. Los Angeles Polis Departmanı iddia edilen T suçları için cezai soruşturma başlattı ve New York ve Londra polisi diğer cinsel saldırı iddialarını araştırmaya başladı. 10 Ekim 2017'de Weinstein'in eşi Georgina Chapman onu terk ettiğini duyurdu. Boşanmaları Temmuz 2021'de sonuçlandı. Ünlü gazeteci Ronan Farrow, The New Yorker'da Weinstein'in kendisine yöneltilen T iddialarının yayınlanmasını engellemek için İngiliz-İsrail özel istihbarat firması Black Cube'u işe aldığını bildirdi. Sahte kimlikler kullanan Black Cube'dan özel dedektiflerin özellikle Weinstein'i T ile suçlayan Rose McGowan olmak üzere birçok gazeteciyi ve aktrisleri takip edip görüştüklerini bildirdi. Weinstein'in Black Cube, Kroll ve diğer ajanslara düzinelerce kişiyi hedef almalarını veya onlar hakkında bilgi toplamalarını ve bazen kişisel veya özel hayatlarına odaklanan psikolojik profiller derlemelerini sağladığı ortaya çıktı. İşte her şey bu adamın kirli çamaşırlarının ortaya çıkmasıyla başladı. MeToo hareketi dünya çapında gücü ellerinde tutan insanlara rağmen insanların korkusuzca yaşadıkları olayları anlattığı bir ortam sağladı. Öyle ki Weinstein etkisi diye bir kavram türedi. Bu kavram sizin de başınıza böyle bir olay gelirse kullanabileceğiniz bir terime dönüştü. Bu olayların tarihe geçtiği yetmezmiş gibi bir de Weinstein etkisi kavramıyla literatüre de geçti.
Our next presenter starred in Netflix's Bird Box, a movie where people survive by acting like they don't see a thing. Sort of like working for Harvey Weinstein. You did it. I didn't. You did it. Shut the fuck up.
Videoya başladığımı zannediyorsanız yanılıyorsunuz dostlar. Daha yeni başlıyoruz. Merhaba, ben Wahr ve bugün sizlere yönetmen skandallarını anlatacağım. Roman Polanski'yi ismen bilmeyenler varsa kendisi Piyanist filminin yönetmeni. Kendisinin çektiği bazı filmler de bunlar. Piyanist'i çok seven birisi olarak gerçekten kanımı donduran şeyler yapmış Yahudi asıllı Polonyalı film yönetmeni. 1977'de Roman Polanski 13 yaşında bir kız çocuğuna bir takım ilaçlar verip T etmekle suçlandı. Bazı şeyleri YouTube yüzünden söyleyemiyorum maalesef, kusura bakmayın. Samantha Gailey isimli 13 yaşındaki kıza karşı bu suçu işlerken kendisi 44 yaşındaydı. 11 Mart 1977'de Chinatown filmini çektikten 3 yıl sonra Polanski, Beverly Wilshire Hotel'de 13 yaşındaki Samantha Gailey'e T etmeye teşebbüs etti. Gailey, önceki gün Jack Nicholson'ın Bel Air'deki evinde yüzme havuzunda Vogue fotoğraf çekimi için Polanski'nin modeli olmuştu. Polanski, T de dahil olmak üzere 6 suçtan dolayı suçlamalarla karşı karşıya kaldı. Duruşmada tüm suçlamaları reddetti. Hollywood'daki birçok önemli figür onun savunmasını yaptı. Samantha Gailey'nin avukatı 6 suçlamadan 5'inin düşürülmesi ve Polanski'nin suçunu kabul etmesi koşuluyla bir anlaşma yaptırdı. Anlaşma sonucunda Polanski, reşit olmayan biriyle yasa dışı CI suçunu kabul etti. Chino'daki California Institution for Men'de 90 günlük psikiyatrik değerlendirme yapılması uygun görüldü. 42 günlük hapisten sonra Polanski anlaşmayı kabul etti ve cezası denetimli serbestlik olarak belirlenmişti. Ancak yargıcın kararını değiştireceği dedikoduları ortaya çıktı. Yargıç 50 yıl hapis cezası olarak Polanski'nin yaptırımını düzeltecekti. Bunu duyan Polanski ülkeden uçakla ayrıldı Ve Londra'ya gitti. Interpol'de kırmızı bültenle aranmaya başladı ve en sonunda Fransa'ya yerleşti. Fransa'dan iadesi istenilse de Fransa hükümeti Roman Polanski'yi iade etmedi. 1979'da Polanski, Martin Amis ile tartışmalı bir röportaj verdi ve davayı tartışırken Roman Polanski ekranda yazan şu cümleleri kurdu.
Newspapers and the magazines and the books talk about you and little girls. Right? Is there anything in it?
Well, <laughs> I like young women, let's put it this way. I think most of men do, actually.
Yeah, but the question turns on how young, doesn't it?
2010 yılında İngiliz aktris Charlotte Lewis, Polanski'nin 1983'te Paris'te bir rol için seçmelere katılırken kendisine T ettiğini söyledi. Polanski, Academy of Motion Picture Arts and Science'dan çıkarıldı. 2019'da akademiden çıkarıldığı için akademiyi dava etse de Ağustos 2020'de mahkeme Polanski'nin ihracının yerinde olduğuna karar verdi. Güncel olarak Mart 2024'te Polanski, 1973'te kendisine tekila şat verdikten sonra evinde kendisine T ettiği iddia edilen bir kadın tarafından Los Angeles Yüksek Mahkemesi'nde dava edildi. Kadının o sırada 18 yaşından küçük olduğu söylendi. Bu iddia nedeniyle hukuki bir davayla karşı karşıya olan Polanski'nin duruşma tarihi Ağustos 2025 olarak belirlendi. Evet dostlar, hala benimle misiniz? Akıl sağlığınız yerindeyse devam ediyorum çünkü. Bryan Singer'ı da tanımıyor olabilirsiniz. Kendisi Bohemian Rhapsody ve X-Men filmleriyle tanınan yine Yahudi asıllı yönetmen. Bryan Singer 2014 yılında bir erkek çocuğuna T ettiği iddialarıyla gündeme geldi. Avukat Jeff Herman, ki tanınmış bir avukattır, kendisine dava açtı. Davaya göre Bryan Singer'ın 1990'ların sonlarında hüküm giymiş cinsel suçlu Mark Collins Rector tarafından düzenlenen partilerde tanıştığı aktör ve model Michael Egan'ı Hawaii'de uyuşturup T ettiği iddia ediliyor. Fakat bu dava düştü. Mayıs 2014'te avukat Jeff Herman tarafından isimsiz bir İngiliz adam adına başka bir dava açıldı. Hem Singer hem de yapımcı Gary Goddard, John Doe'ya T etmekle suçlandı. John Doe bir şahsın ismi değildir arkadaşlar. İsmi gizlenen mağdurlar için kadınsa Jane Doe, erkekse John Doe mahlası kullanılır. Davaya göre Goddard ve Singer adamla henüz küçükken buluştular ve Superman Returns filminin galası için Londra'dayken ona karşı T eylemlerinde bulundular. Bu davada Singer'a yöneltilen suçlama suçlayanın talebi üzerine Temmuz 2014'te düşürüldü. Bryan Singer, Hollywood'daki çocuklara yönelik cinsel iyiyi konu alan 2014 yapımı An Open Secret belgeselinde yer almıştı. Ancak davaların geri çekilmesinin ardından ismi verilmedi. Yazar Bret Easton Ellis, eski partnerlerinden ikisinin Singer ve yönetmen arkadaşı Roland Emmerich tarafından düzenlenen reşit olmayanlara yönelik S partilerine katıldığını iddia etti. 7 Aralık 2017'de Cesar Sanchez Guzman, Washington'da Singer'a karşı bir dava açtı ve 2003 yılında yönetmen tarafından 17 yaşındayken T'ye uğradığını iddia etti. Singer iddiaları reddetti ve kamuoyunun gözünden uzaklaştı. Dava duyurulduktan sonra USC Sinema Sanatları Okulu Singer'ın adını Sinema ve Medya Çalışmaları Bölümü programından çıkardı. Bu eylem daha önce okulda kendisine yönelik çok sayıda iddia nedeniyle öğrenciler tarafından dilekçeyle talep edilmişti. Haziran 2019'da Sanchez Guzman'ın Bryan Singer'ın iddia edilen saldırının gerçekleştiği yat partisine katıldığına dair kanıt bulunamaması nedeniyle 150 bin dolarlık bir anlaşmanın onaylanmasını önerdi. Karşı taraf bu parayı kabul etti. Ancak aynı yılın Ocak ayında başka iddialarla da Bryan Singer gündeme gelmişti. 23 Ocak 2019'da Alex French ve Maximilian Potter, The Atlantic'te 4 erkeğin daha Singer'ın kendilerine reşit değillerken T'de bulunduğunu iddia ettiği bir araştırma raporu yayınladı. Makalede ayrıca Sanchez Guzman'ın 2017'deki davasının Singer'ın hukuk ekibinin Sanchez Guzman'ı gelir idaresine ve ABD göçmenlik yetkililerine bildirmesiyle durdurduğunu iddia etti. Ancak bu iddia Singer'ın avukatlarından biri tarafından reddedildi. Bryan Singer, gazetecilerin iddialarına yanıt olarak çocuklarla herhangi bir bağlantısı olmadığını iddia etti ve gazetecileri homofobik olarak nitelendirdi. Bryan Singer'ın birçok ödül adaylığı ortadan kaldırıldı ve Bryan Singer'ın davaları sürmeye devam ediyor. Woody Allen'ı tanımayanlarınız varsa kendisi Paris'te Gece Yarısı filminin yönetmeni. Ortodoks Yahudi asıllı bir aileden geliyor. Filmografisi de bu şekilde. Genelde filmleri çok sevilir. Woody Allen'a yönelik TA iddiaları ilk olarak 1992'de ortaya atıldı. İddia Woody Allen'ın üvey kızı Dylan Farrow'a TA'da bulunduğu yönündeydi. Dylan Farrow çocukluk döneminde Allen tarafından TA'ya uğradığını ileri sürdü. Ancak Allen bu iddiaları sürekli olarak reddetti ve karısı Mia Farrow'un Woody Allen'ın 22 yaşındaki üvey kızı Soon-Yi Previn ile olan ilişkisini öğrendikten sonra Dylan'ı bu yönde yönlendirdiğini savundu. Evet, doğru duydunuz. Woody Allen şu anda üvey kızı Soon-Yi Previn ile evli. Woody Allen eski karısı Mia Farrow'dan 21 yaş büyüktü. Bu yaş farkı ve ikilinin evlatlık çocukları üzerinden yaşanan velayet kavgaları da skandalın bir parçası haline gelmişti. Woody Allen'ın filmlerindeki bazı temalar ve karakterler özellikle kadınlarla ilgili olarak eleştirilere maruz kalmıştır. Bazı eleştirmenler filmlerinde çocuklarla ilgili temaların rahatsız edici olduğunu ve yönetmenin karanlık bir psikolojiye sahip olduğunu iddia etmektedir. Ayrıca 2021 yılında HBO tarafından yayınlanan Allen v. Farrow adlı belgesel, Woody Allen'a yönelik çocuk iddialarını yeniden gündeme getirmiştir. Bu belgesel Dylan Farrow'un yaşadıklarını detaylı bir şekilde anlatırken Woody Allen ve çevresindeki kişilerin de görüşlerine yer vermiştir. Belgesel bu uzun süreli tartışmanın yeniden alevlenmesine neden oldu ve kamuoyunda büyük bir yankı uyandırdı.
Evet, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz üzere evimde değilim. Yurttayım. Okullar açıldı. Malum. Bu videoda size korkunç şeyler anlattım. Yani hiçbirinizin beklemediği, belki çoğunuzun yeni öğrendiği detaylar. Sinema dünyasının karanlık taraflarını içeren bir video oldu. Umarım bu videoyu YouTube kısıtlamaz. Çok emin değilim. Videoyu kapatmadan önce sizden istediğim şey şu. Bazen eseri ve onu yapan eser sahibini ayırmak gerekir. Yani sanatı sanatçıdan ayırmak gerekir. Zannediyoruz ki bir filmi yönetmenler çekiyor ve o bitiyor falan. Hani öyle bir şey yok aslında. Birçok insanın, yüzlerce insanın emeği var. İçindeki oyuncunun performansına bağlı, görüntü yönetmeninin kalitesine bağlı, ışıkçıya bağlı, sesçiye bağlı, kurgucuya bağlı, yapımcının ne kadar para verdiğine bağlı. Birçok şey bir filmin iyiliğini ve kötülüğünü belirleyebilir. Şunun yönettiği diyoruz ama orada filmin sonunda akan o credits'teki yazıların içindeki o isimler aslında filmi çeken insanların, filmin yapımında emeği olan herkesin ismi. Çoğu zaman okumuyoruz bile o insanları. O insanların isimlerini bile bilmiyoruz ama onlar gizli kahramanlar. Dolayısıyla bu insanların emekleriyle aslında bir film oluyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Videoyu yararlı bulduysanız beğenin ve abone olun lütfen. Çok emek veriyorum. Yurda geldiğim için video yapmak benim için daha da zor. Dördüncü yılım burada. Emin olun daha da zor olacak, biliyorum. Daha çok dışarıda video çekmek istiyorum sizlere. Gerçek hayata dair. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.